Genel toplantı.
Genel toplantıda bulunduğundan
Και η παρουσία του ήταν απαραίτητη γιατί
onun da bulunması şarttı.
υπάρχει πρόβλημα για τη λειτουργία του Δήμου.
Hakikaten Belediyenin çalışması için büyük bir sorun var. O yüzden kendisinin orada bulunması şarttı.
Είμαστε στη διάθεσή σας εδώ.
Sizin emirlerinizdeyiz, sizin emrinizde
Υπάρχει
Hizmetinizdeyiz.
bulunuyoruz.
ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού που θα σας πει περισσότερα.
Kültürel
Bölüm.
ve belediye yardımcısı, başkanı, başkan yardımcısı yanımızda.
Αντιδήμαρχος. Και η εντεταλμένη σύμβουλος τουρισμού, υπεύθυνη τουρισμού του Δήμου, η κυρία Κοκκινάκη.
Ve turizm, belediyenin turizm müşaviri Bayan Kokinaki burada.
Turizm yetkilisi.
Καλώς ήρθατε και πάλι.
Tekrar
Tekrar hoş geldiniz.
Şimdi ben zaten tabii Adnan konuşacak.
Şimdi θα το κάνεις εσύ.
Ben gelirken o baştaki sırma saçlı bizim başkan yardımcımız.
Ee,
Ona sordum ki ya dedim bizim sistemimizde böyle bir grev olsa bir şey olur mu? Bana dedi ki yok. Belediyenin işleyişini asla kimse etkileyemez. Grev yapsa bizim işçilerimiz dışarıda yapar. Dışarıdaki grevler de bizi etkilemez dedi. Onun için benim içim rahat biraz daha.
Çok güzel ama burada evet, çok iyi.
Evet.
Bizim burada işgal ediyorlar, kimse içeriye sokmuyorlar. Belediye başkanı bile giremiyor.
Bizdeki merdivenlerin üzerinde oturuyorlar.
Evet, bunu
Λέει ο κύριος που είναι εκεί ο τελευταίος.